Yumurtlamış herhalde.
Bizim miski mi yumurtlamış?
Sarının yavruları herhalde. Yumurta da yatmıyor.
Yumurtlasın. Kızım. Bizim damat almış gelmiş kız yine. Her gün geliyorlar.
Onlar bu şey kaldı.
Baba kaldır dedi. Hadi kalktılar ha, gittiler.
Kuşları kaldıracak.
Tamam gittiler, kaldır dedin, kaldırdım.
Ya o da istenmediğini anladı. Bak artık. Yabaniyle gitti.
Gitti. Kalktı oynan gitti.
O gelir artık. Yine bak ne kadar dal kırmışlar, görüyor musun? Biz oraya bırakmıyoruz dalları.
Aa, orada, orayı da kırmışlar baksana. Ihlamur toplarken hep bütün dalları kırıp atıyorlar. Kırmışlar, orada da kırmışlar gene bugün.
Elleri kop.
Ağaçta dal kalmamış.
Bu kuşun kafası da
Baksana. Hangisini?
Mustafa abi söylüyor.
Kafası da mı şişti?
E baksana normal değil ki kafası.
O tarafı şiş.
Aslında çok güzel bir kuş da.
O tarafı şişmiş.
Kuşa bakmadılar.
O iltihap, iltihap sanırım. İnşallah kuşa bir şey olmaz.
Dur. Şu her zamankileri atayım.
Tamam at her zamankileri.
Ama kümesten kaçırma şu kuşları.
E, kaçırmayayım ha.
Tamam kaçırma.
Tamam kaçırmayın.
Ben sinekliğimi alayım.
Kaçmayın ha. Sinek dolu yap şey. Kafesin içine sinek de girmiş. Sağ ol. Arap dediğin o değil miydi?
Dur.
Yakından çekeyim dediğim.
Ha?
Yakından çekeyim dediğim o değil miydi?
Kaç. Bu Furkan'ın şey, bu da gitti.
Gitti. O da gitti. Uçuyorlar. Ağaçtan görünmüyor.
Bu da Furkan'ın.
Onu da attım.
O da gitti. O çok seferli.
Evet o da gitti.
Biraz aç bakayım.
Açtım bakayım.
Tamam.
Takla atıyorlar. Çekemiyorum yukarıda.
Aç.
O hangisi?
Bizim mavi.
İyi. Hangisini ya, şey yapacaktın? Aha biri geri inmiş aşağı.
Hadi.
He onu kaldırayım ben.
Hani?
Aha. Ha.
Şey ya.
Aha o da indi. Rüzgar gene var.
Aç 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 aç. Onu da.
Şşş.
Aç aç o miskiyi de.
Kalk. Şşş. Nereye gitti o? Onun kanatları mı zayıf acaba? Çek.
Bu kuş hemen gönderdim. Direkt.
Hangisi ki o?
Aa, o, o duman erkeği. Direkt gönderdim. Bak lan. Dur.
Ne oldu?
Bu kuş, bu kuş öldü mü?
Bizim duman mı o?
Yok ya.
Furkan, Furkan'ı getirdim. Uçamıyor hayvan.
Yok bu kuşu direkt kelleyi çeker atarım.
Ya uçamıyor, kanadı demek ki güçlü değil. Baksana hayvan kalkamıyor, kendini kaldıramıyor. Kendini kaldıramıyor. Şşş. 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 O kendini kaldıramıyor daha.
Bu kaybolsun gitsin ya, istemiyorum. O kuş gitsin.
Kendini kaldıramıyor.
Gitsin o kuş, elleme.
Nerede?
Daha te şeyin yanına kondu. O kuş gitsin, elleme.
Ya açılması lazım uçması için.
O kuş kedi mi alıyor, şey mi alıyor hiç. Gitsin elleme. Öyle kuş istemiyorum ben bunu.
Açılması lazım işte. Uçamıyor hayvan, kendini kaldıramıyor.
Yok kedi kapsın gitsin vallahi. Aldı öyle gitsin kedi. Ben öyle kuş istemiyorum.
Acayip rüzgar çıktı. Bak şimdi biz geldiğimizde rüzgar yoktu. Kuşları şey yaptık.
Ama miski gitmesin.
Rüzgar. Rüzgar geldi.
Ha o da gel.
Hangisi? Bak nereye kondu? Uzağa kondu, uzağa. Kondu mu yere?
Ya uçacağımız ya uçacağımız.
Hoş geldiniz.
Kondurulmuyor. Kondurulmuyor.
Yok.
Ya Sadık gelin. Gitmiş oraya koymuyor.
Ya hayvan daha tam bilemiyor ya burayı.
Daha ayna kuyruk duman gitmiş oraya konuyor gerizekalı. Kedi kapta bağlı. Furkan'ı gel.
Nerede ki? Göremedim ben onu.
Uçmayanı kediye vereceğim o zaman. Miskiyi uçurdum ama miski şey havanın sıcaklığından mı? Şey sinekli mavi yapsana Aydın abi. At at açılsın. Ha, duman erkeğe de at.
Oo, rüzgara bak nasıl attı şeyi. Kuşu geriye nasıl attı?
Duman erkeğe at. İnmesin. Ben indirmeyeceğim. Toprak kalıyor bana.
Rüzgar çok atıyor, şey diyor kuşları ya.
Vallahi. Diyorum ya ta oralar at da. Kedi alsın oradan gitsin uçmadan.
Ya kuşları çok rüzgar atıyor, atıyor.
Bak miski erkeğe de uçurdu.
Şşş.
Nereye gitti bilmiyor. Miski erkeğe de kaldı.
Aa, burada inen değil mi bu?
Ha bak indi. Şuna bak.
Azıcık dinlensin de öyle kaldırak.
Ağza bak. Ağza bak. Al. Bu da tırt. Bunu da göndereyim.
Hangini?
Ha bunun ikisini de.
Ön tepeli o.
Benimki, benimki de konmaz. Bu üçü kalsın havada. Bak o da geliyor.
Hangisi?
Ha bu da tırt. Git git yabani gibi sana da toprağa vuracağım ha şimdi git.
O hangisi?
Duman erkek getiriyor. Şuna bak. Toprağa vurunca öldürüyor.
Ha, açık şunla dinlensin de kaldıralım biraz da.
Bu miski erkeğe kovalarım da şununla Furkan arayın. Bununla Furkan arayın. Şekeri yatayım.
Hayır. Sinekli maviyi dur.
Rüzgardan şey yapamıyorum ki. Rüzgar alıp götürüyor kuşları ya. Aha, beyaz.
Sinekli mavi yukarı.
Benim favori çıktı. Benim favori beyazım çıktı.
Sinekliye bak sinekliye. Git git sen git. Ben istemiyorum.
Beyaz nereye gitti?
Şunu uçmaya bak Allah'ını seversen. Yok ya bu kuşu direkt göndereyim ben. Buradan arayayım eğer. Abi sen ne yapıyorsan yap ya.
Aferin, benim favori kuşumsun sen.
At. At.
Sal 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 sal.
Miski uçar da. O gırga, gırganat, o, o zaten tam şey, keskinlik.
Sal abi sal.
Çok rüzgar çıktı ya. Şuna baksana, hayvanlar rüzgardan şey yapamıyorlar.
Daha iyi. Nefeslenirler daha iyi.
Zorlanıyorlar.
Ha.
Uçsun uçsun uçsun, beyaz da uçuyor.
He, beyaz uçuyor. Beyaz favorim diyorum.
Ama takla.
Atar, atar o. Acık uçsun hayvan. Aferin size.
Lan yabani de mi geldi?
He, yabani geldi. Geldi. Zaten buradaydı geldiğimizde. Aferin, bak taklattı.
O hangisi?
Bilmiyorum vallahi hangisi. Hadi sen de at. Abi bunu da saldı. Şşş.
Kalktı mı?
Evet. Şşş.
Ha, şekeri de kalktı. Uçmayan, uçmayan yok ama o duman kaybetti şansını zaten. O duman gitti. O gidecek.
Rüzgar her birini bir kıra savuruyor. Bak o yükseldi Hıdır, görüyor musun? Rüzgar atmasın onu.
O sinekli.
Bu hangisi oynayan ya? Şekeri mi? Taklattı.
Hani?
He.
Allah Allah. Taklattı o kuş.
E dedim ya Mustafa abi sana atar diye.
Bak nereye gidiyor?
Beyaz nerede? Beyazı ben göremiyorum.
Git git sen de git ha. Ha geliyor.
Ağaçta kim var ya?
Ha, daha oradaymış aralarında.
Bak bak taklattı.
Sadık mı var ağaçta?
Taklattı kuş ya. Ha bu şeker değil mi şu?
Hangisi?
Attı attı.
He. Hayır.
Ya rüzgar.
O ağaçtaki Sadık mı ya?
Şeker.
Yok değil.
Yeni girmiş taklaya kuş ya. Erkek ama.
Hani? Resim çekiniyor.
Yok yok. Bizden biri vardı girmişti. Bizden biri zannettik. Boyna şey topluyor da. Ha boyna ulan mı topluyor? İşi gücü ulan mı topluyor da.
Baksana.
Ya
Kafa kaldırıyor lan odur o.
Ha.
e, Mustafa abi dedi ya sana dün.
Mustafa abi anlıyor değil zaten artık uçarı. Ha? Ama uçar bu kuş ha.
E,
Sana ben de dedim o uçar diye.
Değil mi? Ama şeyde bir tane çakmaklı dişi var Mustafa abi. O kuş da iyi ben.
rüzgar kesilince, rüzgar
Duman gene mi kalkmıyor?
Ha siktir.
kesilse güzel uçacaklar.
O duman bizim duman mı?
Yok. Benim işte göndereceğim dediğim duman.
Şu duman. Senin mi? Ha onu boş ver ya. Onu ne olur.
Şabak onunla. Şşş.
O kim?
Bizim yabani kız mı? Yok, yabaninin eşi. Yeni eşi o. Şşş.
Nasıl yeni eşi?
Daha.
Ha.
Ha.
Onlar mı geldi yine? Aydın abi kenara çekil de yine insin elleme abi. Emre bu tarafa gel, şuraya, gölgeye. Alo. Kuşların döneceği yerden gelin.
Çok az şey yaptı.
Geldim ha.
Abi günlük bu kadar uçuyorsan yeter, daha sıcak. Normalde bu ağaçların tepesine inmesi lazım.
Ağzınızı yerim ben sizin ya. Aferin benim oğluma.
Yabani yok şey yaptı.
Hadi gelin inin hadi.
Yabani o indi ya. Ha, sabun indi bak iki ne mezar var ne bir şey var.
Ha oraya inecekler şimdi hepsi de. Ya hayvan ilk defa bu kadar uçuyordur bir.
Yok ki abi hepsi bak diye indi ne olacak?
Bak bak şekeriye bak şekeriye.
O
Hangisi o?
Bak bak.
Ulan şekeri var ya. Ben sana bir şey bu şekeri ortalığı yıkacak ha.
iki...
Ya markalı bilmiyorum eğer uçarsa uçarsa şey diyeceğim.
Vallahi bu şey
Bak bak araba.
Ay Arap attı yine geldi.
Araba bak araba.
Aferin.
Benim araba bak nasıl zorlanıyor. Bak görüyor musun?
Ya rüzgar çıkmasa iyi uçacaklar da rüzgar götürüyor. Evet dostlar, bu videomuza buraya kadar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Rüzgar bayağı esiyor. Ağaçları gördüğünüz gibi. Kuşlar zorlanıyor o yüzden.
Kuşlar nasıl indi?
Yani bayağı rüzgar var.
Şey nerede o? Uçamayan duman nerede?
O da iyi, o da uçtu.
Bu da o değil. Ama yok işte.
Kedi yakalamasın bir yerde.
Ihlamurların içi boşalmış. Bunlar olur mu?
Abi ıhlamur topluyor. Ihlamurun içi boşalmış da.
Bunun tohumu olması lazım değil mi?
Yenge şu boş mu yenge? Baksana.
İçi boşalmış da.
Bu açmışı böyle olacak zaten. Açmış.
Ha, tohumu, tohumu olmayacak mı?
Ha? Yok yok.
Tohum ama olmamışlarda tohum oluyor.
Ay, ay, yok açınca zaten şey tohum içi boş şey diyor ya böyle açılınca. Aman düşüm ne deme diyor da abisi.
Ha, böyle olacak değil mi?
Ha ha. Gel, dikkat et vallahi düşer neysin diyor da Allah korusun.
Sağ.
Rüzgar çok çünkü şuna baksana bayağı rüzgar çıktı. Acayip derecede esiyor.
Ben de tohumu boşalmış mı Diye şey yapıyorum, işler bozar.
Yok yok abi, açınca öyle oluyor şey ıhlamur.
Ha böyle olacak.
Aha öyle oluyor. Abi sen de aldım şey, bir sakıncası yok değil mi?
Yok yok.
<laughs> Hepsini çıkardınız mı?
Ben çıkartmadım. Kendileri çıksın diye.
İyi çıkarlar birazdan. Ihlamurun kilosu bayağı pahalıymış abi ya.
Bu
Ihlamurun kilosu bayağı pahalıymış.
çok pahalı. Ya bu taze. Satın alıyorsun, bayat olur, bir şey olur.
Aynen.
Abi sende fazla bir torba var mı ya?
Çok güzel. Çok güzel açtı ıhlamurların şeyleri.
Beyaz nereye düştüyse orada ya.
Boş torba var mı abi sende?
İnan ki yok ya. Vallahi.
Abi. Abi benim o çantayı alsana.
Senin çantanın içinde hep bir sigara şeyi doluyor.
Tamam dökeriz onu.
Bunda bayağı fazla var da ağaçların uç kısmında.
Ama rüzgarlı vallahi dikkat et gene de bir da düşersin.
Beyaz nereye düştü? Arkasından geliyor ya.